Giden yolda net olarak hedef Erdoğan'a koyan ve peş peşe eleştirilerini dile getiren İmamoğlu ile başlayalım. Ekrem Bey Eyüp Sultan'da konuştu ve tek adam rejimini eleştirdi. Eğer bir kişiye tüm yetkiyi verirseniz, bütün kararları tek kişi alırsa mahveder o dedi. Mahveder. Ekrem Bey'le başlayalım.
Yetki sahibi vatandaşlarımız bize sadece geçici yetki verirler. 5 yıllık yetki verirler. O bakımdan hani birine kalsa her şeyi kendi çatısı altına toplayacak ya. Her şeyi ona verirseniz hizmet gelirmiş. Her şeyi ona verirseniz var ya bu milleti mahveder, mahveder. İyi ki biz varız. Böyle bir anlayış olabilir mi? Her yetkiyi ona verin. Muhtarlarımız toplayın çantanızı, pılınızı, pırtınızı evinize gidin. Başka belediye başkanları da olmasın. Her şey onun olsun. İstanbul'da onun olsun. Bütün memlekette onun olsun. Allah yardımcısı olsun. Ne diyeyim? Allah yardımcısı olsun. Yani bu milletle dalga geçmek gibi bir şey. Bu millet hafif tebessüm eder ama o sandığa gittiğinde ne yapacağını da çok iyi bilir. Aynen 23 Haziran'da olduğu gibi. Elbette yetki istiyoruz ama yetkinin her anında, her saniyesinde şeffaf, sokakta yürürken bizi göreceksiniz. Pazarda yanınızda rastlayacaksınız. En zor anınızda yanınızda olacağız. Meclisimizi onların bilmediği şekliyle naklen her şeyini size göstereceğiz. Tüm şeffaflığıyla size hesap verecek bir biçimde yetkiyi bize verin. Size atom karıncanın üstüne bir tarif var mı bilmiyorum ama inşallah bulacağız diyebilirsiniz. Belki Ekrem gibi çalış denebilir. 5 yıl daha sizin için çalışmaya devam edeceğiz.
Ve tüm Türkiye'nin konuştuğu o demeç, o açıklama, o miting, yer Kütahya. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ben ne dedim? Bu seçimde belirleyici olan emekli olacak. Artık farkında. Cehalet mutluluktur demiyor emeklim. Yaşadıklarını biliyor, bilinçlendi ve hesap sormaya hazırlanıyor. 16 milyon insanım çok öfkeli. Erdoğan belli ki notlar, o öfke Erdoğan'a yansımış, not olarak iletilmiş. Prompterına yazı düştü. 10 bin lira en düşük emekli maaşı, evet az biliyorum ama seyyanen zam yapamayız. Niye? Bütçede para yok. Millet emekliyi tahrik ediyor diyerek biraz da bizi eleştirdi. Cumhurbaşkanı